Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, ilk kez düzenlenen Gran Fondo Trabzon Bisiklet Yarışı'nın startını verdi.
Bugün için, bu özel gün için neler söylersiniz?
Başkan Genç start sonrası açıklamalarda bulundu.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle şehrimize. Tabii bisiklet e, bir taraftan bir yarış ama bir taraftan da sağlıklı yaşam için bir örneklik teşkil eden bir e, spor. Dolayısıyla bunun yaygınlaştırması önemli. E, ulusal uluslararası organizasyonla da beraber bunun farkındalığını sağlamak da önemli. Trabzon'umuz biliyorsunuz, biliyorsunuz uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapabilecek olimpik bütün altyapıya hazır bir şehrimiz. Ama bu yıl bisikleti de işin bir parçasına getirelim istedik. Gran Fondo iki bin on beşten beri Türkiye'de de e, yapılan bir bisiklet yarışı. Bu yıl birincisini Trabzon ayağını da eklemiş olduk ama bir defalık değil, artık sürekli bu e, ülke içerisindeki yarışmalarda Trabzon olarak var olacağız.
Evet.
E, önemsiyoruz tabii sporla beraber de bu şehrin hem hüviyetine bir katkı sağlamak, özelliklerine bir katkı daha sağlamak, hem de tanıtımına da bir katkı sağlamak.
Evet.
Yani günün sonunda her şey e, ekonomiye de tahvil edilsin, şehrimizi tanıtalım, e, ülkemizi tanıtalım. E, ve bunun mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah sporcularımız güzel bir parkur, böyle Trabzon'un topografyası itibariyle bisikletle çok dışarıdan bakıldığında özdeşleşir gibi görünmüyor.
Evet.
Ama uzun iki parkurumuz var, seksen beş ve kırk beş kilometre olarak. Çok güzel alanlarımızı da böyle donattık. Federasyonumuz çok beğendi. İnşallah e, sporcularımız için çok keyifli bir an olacak. Güzel de bir an olacak.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Sağ olun.